Issız bir yerden işte üzerinde mini etekle geçen, tek başına geçen bir kadın tecavüze uğradığında, eğer o gece uyuyabilirse ki çok zor, uyuduğunu varsayalım, sabah kalktığında kendi kendine şöyle söylüyor. Belki de diyor o saatte o yerden o elbiseyle geçmemeliydim.
Geçmemeliydim.
Şimdi böyle dediğimiz anda ne yapıyorum? Kendimi suçluyorum. Ya da bir yere gittiğim zaman bunu anlattığımda birisi bana diyor ki sen o saatte orada ne yapıyordun? Bizim hepimizin istediğimiz zaman, istediğimiz yerden, istediğimiz biçimde geçmek bir hakkımız var.
Geçme hakkımız var.
Dolayısıyla burada insanın kendi kendini suçlaması ya da başka insanların, olayı anlattığınız kişilerin konuyu sizinle paylaşırken sorduğu sorular otomatik olarak ya ben bir şeyleri yanlış yaptım, eksik yaptım şeklindeki bir algının ortaya çıkmasına sebep oluyor. Dolayısıyla en çok önem vermemiz gereken şey şu. Yani olaylar olduğu zaman bunu yargılarken dizaynı ben yapmadım, ben yaratmadım. Bu olup bitenler tamamen benim kontrolümde değil ama ben kendimi hayatta tutabildiğim için gene de şanslıyım. Ancak burada kendimi suçlamak yerine olayı daha net, daha anlaşılır bir şekilde tanımlamak. Yoksa biz o şeyin içinde kalıyoruz, ortamın içinde kalmaya devam ediyoruz.